Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine arkamda gördüğünüz gibi Allah'ın aslanları duruyor. Hoover Champion olarak. Bütün türemelerin anasını götünü Kabe'ye yatıracağız. Klasik hareketlerimiz. Bak abim de arkamda, var mı abim sözün?
Yok.
Her tastan coin.
Yok dedi arkadaşlar. Tekrardan
Yok vicdan var kıyım. Kemikleri sıyır. Paralar resmen tsunami. Yani namlular hazır. Delikanlı ellerden çıkan mermi orospu kalpleri bulur. Mahallede agallarla big army. Siktim kalmadı abi. Sallamak ise lale. Senden no cap Alizade. Anlat tane tane kokpit şahane yapmam bahane. Taşıdığım işleri sahne. Ama hala uğrarım hale. Her tastan coin. Yaptım big coin. Yok vicdan var kıyım. Kemikleri sıyır. Paralar resmen tsunami. Yani namlular hazır. Delikanlı ellerden çıkan mermi orospu kalpleri bulur.
Easy big papi kaltak yıktım big money. Aynen batırdım Titanic, dalga sağlam tsunami. Nerede kaldı tsunami derler, ben yaptım çok money. Kaltak bazen nipomani, boş ver abin fotojenik aynen. Türk iş kep yok var kundura. Bebek vurduysak dumduma. Birden gel İstanbul'a, kahpelerden zindan bura. Aslanı ormandan bulduran, ormanı aslandan zor bulan. Bu yüzden aldıysak faydalan demeden 3-4-5 combo. Zirveye tırmanırız Rambo, hiç sorun yok hep çalışır bando. Hiç sorun yok ayarlarız kardo, ben diyorum rahatta kal Pablo. Ben diyorum fırtınalar estiren, agalar yarınları kestiren. Konuşur orospu benden giden, gökten paraları tek indiren.
Her tastan coin.